Hayatında Efendimiz olmayan bir gençlikten e, ne beklenebilir ki?
Evet.
Yani e, bu da işin diğer noktası. E,
Tanımamız olmamız gerekiyor hocam. Yani özür dilerim, lafınızı böyle bölüyorum. Şu anda çağımızın en büyük tehlikelerinden bir tanesi. Maalesef peygamberle Kur'an'ı, Kur'an ile gençleri, gençlerle peygamberi birbirinden ayırmaya çalışan mihraplar var. Bunun adını ifade etmeye gerek yok. Zaten dostlarımız biliyorlar. Aman ha aman. Çağımızın en büyük hastalıklarından birisi budur. Bu oyuna gelmeyelim. Rica ediyorum. Peygamberi Kur'an'dan, Kur'an'ı peygamberden, peygamberi gençlerden ayırmak bu inanç sistemine verilebilecek en büyük tehlikedir. Kur'an peygamberin hayatında şekil bulmuş, peygamber Kur'an'ı hayatına canlı kanlı olarak bize yürüyen bir örnek olmuştur. Aman lütfen dikkat edelim. Ee, bunu bu oyuna gelen gençlerimiz e, maalesef işte o zaman ateizm, deizm ya da ismini ne dersiniz deyin, bu çukurların içerisine batmaya mahkum oluyor. Evet.